Günaydın. Öncelikle şirketimize bir şans daha verdiğiniz için size çok teşekkür etmek istiyorum. Dün çok vaktinizi aldım. O yüzden bir an önce sunuma geçmek istiyorum.
Ben seni ilk gördüğümde senden çok etkilendim biliyor musun? Ama yaşadığımız olaylar yüzünden hep kendimi geri çektim. Ama sonra hep kendimi senin yanında buldum.
Ne güzel bir itiraf bu. Bundan sonra yaşadığın kötü şeylerin hiçbirini aklına getirme. Yani benle olan kötü şeyleri. Ben senin hissettiğin duyguların kıymetini bileceğim Lale. Söz veriyorum.
Sana güvenmeyi çok istiyorum. Ama geçmişte o kadar kötü şeyler yaşadım ki. Kırıldım, üzüldüm, hayal kırıklığına uğradım. Tekrar bunları yaşamak istemiyorum. Tekrar bunları hatırlamak istemiyorum ve çok korkuyorum.
Aşkım benimle evlenir misin?
Evet. Ben seni çok seviyorum.
Sen bana bunu nasıl yaparsın? 5 yılımı verdim sana. 5 yıl. Hani terfi alır almaz evlenecektik? Yalan mıydı?
Çok heyecanlıyım.
En kısa zamanda bir ev bakalım. Nerede oturmak istersin? Evleneceğim. Lale. Lale. İyi misin? Kusura bakma, böyle öğrenmeni istemezdim.
Bunu bana nasıl yaparsın?
Bak. Lale birkaç kere seninle konuşmaya çalıştım. Ama o kadar çok seviyordun ki beni. Seni kırmak istemedim.
Kırmak istemedim. Şimdi ne oldu peki?
Daha beter oldu, haklısın. Kusura bakma. Bak. Benim masama dönmem lazım, ayıp oluyor.
Ayıp oluyor. Bana ne oluyor Ersin?
Lale. Sen gerçekten çok iyi bir kızsın. Gerçekten çok iyi bir kızsın. Ama bitti. Üzgünüm. Arkadaş kalalım. Peki.
İyi misiniz?
O sendin. O gece sen de oradaydın.
Hangi gece? Ben neredeydim Lale?
Onur beni öper misin?
Tesadüf mü nüksetti aşk ellerimde? Damlar durur kaçınılmaz yaz yağmuru.
Evet. Sen git istersen.
Ya yok, Nergis gelene kadar bekleyeyim, yalnız kalma sen.
Sen bilirsin. Neyse kutuları açayım. Var. Şu, mesela şu tülleri buraya başucuna mesela düşünüyorum. Balonlar şişecek. Kurdeleler falan olması lazım orada. Onlarla da işte bütün bağlamaları yaparım. Süper olur.
Lale, ben pek anlamam ama istersen yardım edebilirim sana.
Lord Onur balon mu şişirecek?
Ciddi bir şey söyledim, dalga geçme.
Tamam. İstersen yap, ben senin hevesini kırmayayım. Neyse. Sen o zaman balonları şişir. Yani yapabilirsin değil mi? Önce ben göstereyim.
Yaparım ama istersen yine de bir göster.
Bak şöyle. Açıyorum. Basit bir şey. İşte bu kadar.
Tamam. Bak şimdi.
Aferin. Böyle işte.
Nasıl öğrenciyim ama? Tamam, balonlar bende. Gördüğünüz üzere.
Sen de.
Hoş geldiniz Onur Bey.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Onur Bey.
Merhaba.
Hoş geldiniz Onur Bey.
Merhaba.
Aşkım burada çok kadın var. Kadınlar matinesi gibi burası. Acaba alışverişe senle çıkmasa mıydım?
Ne oldu öğretmen hanım, kıskandınız mı?
Sen Onur Sarıhan'sın. Ben de senin eşin Lale Sarıhan. Biz karı kocayız yani. Ben ancak seni daha fazla sevebilirim.
Hoş geldiniz Onur Bey.
Zeynep Hanım hoş bulduk. Merhaba.
Merhaba.
Tanıştırayım, eşim Lale Sarıhan.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Yakından çok daha güzelsiniz bu arada.
Teşekkür ederim.
Sizin için daha önce de kıyafetler hazırlayıp göndermiştik. Umarım beğenmişsinizdir.
Evet, çok beğendim. Hepsini severek giydim.
Çok mutlu oldum. Onur Bey'e geliyoruz diye arayınca şaşırdım. Genelde beyler eşlerine eşlik etmiyorlar.
İyi ama böyle güzel bir hanımefendiyi tek başına alışverişe gönderemezdim, öyle değil mi? Öğretmen hanım, alışverişimize başlayalım mı?
Başlayalım.
Merhaba. <laughs> Ya evet. Selamlar, selamlar. Evet. Siz Lale ve Onur Sarıhan çifti, siz Nilüfer ve Kurtuluş çifti, değerli aileler ve çok kıymetli misafirler. Belli ki özellikle sizler bir başka düğünden kaçıp gelmiş bulunduğunuz bu tatil beldesinde bir başka düğüne yakalanmış bulunan gafiller. Çiftlerimize bir alkış istiyorum efendim. Efendim ben Onur ve Lale çiftinin aile terapistiyim. Kendileri ilk bana geldiğinde yıkılmak üzere zangırdayan bir evliliğin mutsuz ortaklarıydı. Efendim neyse ki ben çiftlerimizin içindeki aşkı tekrar tazeledim ve güçlendirdim. Bugünlere getirdim. Artık nikahımızı da tazeleyerek zaferimi kendi ellerimle perçinlemek istiyorum efendim. Bir alkış daha lütfen.
Tebrikler, tebrikler. Yo yo rahat olun. Yo yo. Trekking, trekking. Trekking.
Buyurun, Erol Bey.
Bu Yok iyiyim, iyiyim.
Peşi geldi.
İyiyim, iyiyim, iyiyim. İyiyim, iyiyim. Devam. İyiyim.
Siz Nilüfer Kurtuluş çifti. Bana 5 kuruş para ödemeden aynı hizmetten paralel olarak yararlanmayı efendim başardığınız için sizlerin de nikahınızı tazeleyeceğim. Korkmayın, gelin efendim. Bugün para almak yok. Bugün beleş benden. <laughs> Evet. Lale ve Onur Sarıhan çiftimizin şahidi Filiz Sarıhan'ı buraya almak istiyorum.
Hadi bakalım Filiz.
Evet. Sizin şahidiniz kim efendim? Şıracı mı?
Erol şey yapalım mı yavrum? Erol diyorum ben ama.
Vallahi bilemedim ama hadi Filiz'in hatırına olsun hadi olsun.
Erol! Erol, Erol! Gel, gel, gel. Şahit şeyine gel, gel. Gel Allah aşkına gel.
<laughs> İlahi Kurti, çok sağ olun.
Gel hadi gel.
<laughs> Tabii ki de bize yakışırdı bu <laughs> şahitlik olayı. Neden derseniz biz de hanımımla mütekamiliyete ermiş, iki çocukla kendini perçinlemiş bir aileyiz.
Sizler Nilüfer ve Kurtuluş Yorulmaz çifti. Birbirinizi hastalıkta ve sağlıkta ve ölüm sizi ayırıncaya dek seveceğinize söz veriyor musunuz efendim?
Evet.
Evet. Siz Lale ve Onur Sarıhan çifti. Birbirinizi hastalıkta ve sağlıkta ve ölüm sizi ayırana dek seveceğinize söz veriyor musunuz?
Evet.
O zaman efendim ben de sizleri karı koca ilan ediyorum.
İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım. Gülümse hadi, Karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin ben kısmetin olmalıyım.
Koray Bey, misafirleriniz var.
Çekil.
Sen şöyle.
Buyurun, hoş geldiniz.
Sen kimsin be? Ha?
İlk önce sakin ya.
Ya sen nasıl bizim kardeşimizi böyle köşelere sıkıştırırsın?
Bakın bu olanlar benimle Nergis arasında sizi ilgilendirmez.
Ya vallahi ama Nergis'le senin aranda. Oldu sen şimdi kardeşimi... Bak görüyor musun? Söylemeye böyle dilim bile varmıyor. Sen kardeşimi böyle sıkıştıracaksın. Biz de böyle boş boş oturacağız. Hiçbir şey yapmayacağız yani öyle mi?
Bir dakika, bir dakika. Siz beni yanlış anladınız. Nergis de yanlış anlamış belli yani.
Ya nesini yanlış anlayacağız? Nesini? Kardeşimize kumpas kurduğunu mu yanlış anlayacağız?
Abla seni var ya.
Bir dakika ya, manyak mısınız siz ya?
Sen hayatında manyak görmemişsin be. Manyak diyor bize, duydun mu? <laughs> Bize manyak diyor be. <laughs>
Yok, bunlar manyak. Çıkın gidin ofisimden benim.
Koray, bak dinle. Bizim bir üst modelimiz var, adı da Songül. Onun buraya gelmesini hiç istemezsin.
Alo. Bana hemen bir terapist randevusu ayarlayın. Evet, bugün için. Ne demek bugün zor? Hayır hayır, asla yarın olmaz. Bugün hemen bitecek bu iş. Anlaşıldı mı? Hı hı. Tamam. Haber bekliyorum. Hemen.
Oh be.
Çok pardon.
Kırdın.
Ne kırması ya? Elim çarpmış.
Aa, bak görüyor musun? Bak sen. Aa, ay böyle dosyalamak mı kaldı ablacığım ya? Aa, bak görüyor musun? Ay bilgisayar diye bir şey var ama yani değil mi? Aa, görüyor musun ablacığım? Şimdi bunların yerine bir biblo koymak lazım ama değil mi?
Aa, biblo mu?
Ha? Ha? Aa, bak gördün mü?
Hanımefendi lütfen sakin olur musunuz?
Sakin mi?
Evet lütfen.
Ya sen niye bu adamı koruyorsun ki?
Ha.
Sen de vur bir tane. Bak, al mesela bunu at.
At. Lütfen yapmayın.
At dedim!
Ay, kız yere atılır mı? Kafasını atacaksın be.
Bana bakın. Polisi arayacağım.
Pardon? Ara. Zaten sabahtan beri arayacaktım polisi. Ara şimdi.
Ha, sen bayağı bir korktun yani. Ay tabii ablacığım bak tam bir pislik olduğunu biliyor ya ondan arayamıyor tabii. Tabii.
Ay bir şey söyleyeyim mi? Aşırı rahatladım ya. Çok iyiyim.
Ne yapalım biliyor musun ablacığım? Bence burada artık dağıtacak bir şey kalmadığına göre biz de rahatladık. Artık gidebiliriz ha?
Sen bir otursana, bir şey diyeceğim.
Ha.
Böyle ara sıra buraya gelip ofisimi dağıtsak. Ya böyle deşarj oldum. Terapi gibi geldi bana.
Ay vallahi iyi fikir ha. Hatta bence bir dahaki sefere böyle Onur'u da getirelim. Böyle çift terapisi falan olur. İkisi bir arada.
Aynen ya, güzel olurdu.
Bana bak. Seni bir daha kardeşimin etrafında görmeyeceğim, tamam mı? Yoksa olacakları sen düşün.
Bir daha billboardmuş, reklammış, Nergis aranmayacak, tamam mı? Unut Nergis'i.
Unut. Hadi.
Sen de korkma ya.
Korkma, korkma. Korkma. İğrenç.
Ol biraz.
Biraz.
Tamam.
Kızım sen ne bakıyorsun? Toparlasanız ortalığı.
Peki Koray Bey.
Ben göstereceğim size. Göstereceğim. Bardağın hesabını da soracağım sana, öyle atarken iyiydi.
Kusura bakmayın.
Ha.
Gerizekalı.
Olmuş.
Erol sen gerizekalı mısın? Onur'a hazırladığımız içeceği içtin.
Vallahi mı? İlaçlı içki bu mu? İlaçlandı mı ben şu anda? Gözüm toprağa mı bakacak benim? Yemin ediyorum damarlarımdan benim şu anda bu. Öl Erol, öl. Vallahi gözüm kararıyor şu anda. Gözüm flulaştı şu anda benim.
Lale. Ne haber Onur?
Sağ ol Filizciğim, hoş geldin. Benim biraz işim var. Sizi o zaman kız kıza bırakıyorum.
Tamam.
İzninizle.
Ay Lale, bakayım şöyle bir maşallah ne kadar güzel olmuşsun.
Sen de öyle.
<laughs> Bu benim kocito nerede acaba? Arkama dönüyorum yok oluyor adam yani. Bakar mısın? Hop, getir bakalım şöyle bir.
Semptomları ne acaba? Fluluk var mı semptomlarının içinde acaba?
Erol saçma sapan konuşup durma. Sana hiçbir şey olmayacak, merak etme. Şimdi bunun aynısından Onur'a tekrar hazırlamamız gerekecek.
Hayır, Onur'a tekrar hazırlamak falan yok. Planlar iptal. Lale bizim konuştuğumuzu duymuş. Seçil'den haberdarmış. Anacığım aradı söyledi. Evet.
Ne? Ya bu kız gerçekten şeytanın ta kendisi.
Melek yüzlü şeytan. Şeytan yine şeytan.
Asıl şeytan sizsiniz. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Onur'la beni ayırmaya hiç kimsenin gücü yetmez. Ne sizin ne de bir başkasının. O yüzden böyle siz küçük oyunlar oynadıkça biz birbirimize daha iyi bağlanıyoruz. Boşuna uğraşmayın. Sen de sodanı iç.
Of, içtim zaten. Yanlışlıkla soda içtim ben. Bunun içinde ne var acaba? İnşallah ölmem.
Erol uzaklaş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.